Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Kürşad, Asya'da yaşamış, Çin kaynaklarında belgelenmiş gerçek bir kahramandır. Göktürk Devleti yıkılınca Türkler, Çinliler tarafından esir edilir. Fakat tarihte hiçbir zaman esareti kabul etmeyen millet yine başını kaldırmaya, adını tarihe yazdırmaya başlar. Kürşad adlı bir kahraman yanında sadece 40 adamını alarak koskoca bir imparatorluğun sarayına saldırıda bulunur. Bu anlattığımız olay normal bir olay değil. Filmlerde bile örneği yok. Hedefleri Göktürklerin esir prensini kurtarmak ve Çin hükümdarını kaçırmaktır. Çin kaynaklarına göre dört duvar perdesini aşmayı başarırlar. Bugün 1,5 milyar nüfusa erişen Çinliler ta o devirlerden bile yerden mantar gibi bitmektedirler. Her taraftan kahramanların önünü sararlar. Yüzlerce Çinli etkisiz hale getiren Kürşad ve adamları vücutlarında belki de binlerce ok, mızrak, balta yarasıyla belki de bir daha hiçbir tarihte örneği yaşanmayacak şekilde savaşa savaş ölürler. Dehşeti yaşayan Çin ordusu hortumda savrulan saman gibidir. Parçalı, kırık dökük, travmatik. Destan denince akla ne gelir? İşte Ulubatlı Hasan. Yüzlerce yıl tarihe adını kazıyan bir imparatorluğu, Bizans'ı sancağıyla tarihe gömmek üzere. İri bir vücuda sahipti. Özellikle ellerinin çok büyük olduğu bilinirdi. İri cüssesiyle Fatih'in ordusuna yaraşır bir kahraman. Surlara yaklaşanlara kocaman kayalar fırlatılıyor. Herkes ilk sancağı dikmek istiyor oraya ama tarihe bir kişinin adı geçecek. O sancak uğruna onlarca asker şehit olur. Ulubatlı Hasan, normal bir insanın gösteremeyeceği bir iradeyle kendisini delip geçen oklara inat, insan anatomisinin izin vermeyeceği bir güçle gelir ve sancağı diker. Bu sancak bir çağ açıp bir çağ kapayan, bir devleti yok ederek bir yıldızı yükselten bir sancaktır. Çanakkale Savaşı, bir milletin kaderini değiştiren muharebe ve Seyit Onbaşı. Bir savaşın kaderini değiştiren kahraman. Tek başına 4 kişinin güçlükle kaldırabildiği 215 kiloluk top mermisini insanüstü bir güçle sırtlayıp İngilizlerin savaş gemisini yerle bir eden adam. Olaydan bir gün sonra komutan fotoğrafını çekmek için mermiyi tekrar kaldırmasını istemiştir. Fakat Seyit Onbaşı kaldıramamıştır.
Burada Seyit'i kahraman yapan sadece yok ettiği gemi ve merminin 215 kilogram olması değil, normal şartlarda kendi vücudunun müsaade etmediği bir yükü, vatan aşkının verdiği o inanılmaz iman gücüyle, beyninin tam anlamıyla vücut fonksiyonlarına aykırı hareket ederek hükmetmesidir. Sadece Türkiye değil, dünya onu konuşuyor. Bir astsubay etrafında onlarca asker bulunan bir generali, Tuğ generali gözünü kırpmadan öleceğini bile bile öldürüyor. Dünya tarihinde böyle bir olay yaşanmamıştır muhtemelen. Buradaki efsane haine sıkılan bir kurşun değil sadece. Psikolojik bir zirvedir konu. İnsan psikolojisi kendini imha etmeye aykırıdır. Bu gerçekten çok zordur. Ömer Halisdemir'deki vatan aşkını belki de öğrencilerin ders kitaplarına koymalıyız. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Hani bir önceki videoda anlatmıştık ya, Türk askeri neden bu kadar çılgın? Onlar için vatan söz konusu olduğunda ölüm sadece güldüren bir unsurdur. Ruhun şad olsun Ömer.